Efendim herkese merhabalar, hayırlı günler, bol kazançlar dileyelim. Piyasa çok hareketli, özellikle A B D seçimlerinden sonra ciddi manada biliyorsunuz volatilite arttı. Özellikle altın ve gümüş e, alanında, yani hem ons altın tarafında hem de ons gümüş tarafında, e, dolayısıyla haliyle e, gram gümüş ve gram altın tarafında da hareketli günleri geçiriyoruz. Uzun zamandır yükselen bir piyasaya sahipti altın ve gümüş. E, fakat yükselen trendin yavaş yavaş bozulduğunu görüyoruz. E, başlık olarak altın iki bin yazdım. Tabii, e, bu başlığa bakarak insanlar, e, tıklayacak ve izlemek isteyeceklerdir. Burada kastettiğim, e, iki bin olan gram altın değil, ons altın. Tabii bu da şu anda sadece yükselen trend kırıldığı için orta vadede iki bin dolara kadar geri çekilme potansiyelinin ve riskinin bulunduğundan dolayı yazmış olduk. E, zaten bunun olacağını, e, yani teknik anlamda biliyorsunuz televizyon ekranlarında ben daha önce birkaç defa bahsettim. Çünkü aşırı alım seviyesine gelmişti ons altın ve yavaş yavaş geriye çekilme, bir düzeltme hareketi, bir kar satışı yaşanabilirdi. A B D seçimlerini beklediğini birkaç haftadır izah ediyorduk zaten. A B D seçimlerinden önce, e, yapmış olduğumuz yayınlarda, e, ve işte sizlerle yaptığımız buluşmalarda, e, bundan bahsetmiştik ve işte nitekim zaten, e, A B D seçimlerinin hemen arkasından da, e, aşağı doğru bir, e, trend kırılımı gerçekleşmiş oldu. Yeni bir trende başlayıncaya kadar iki ihtimal var önünde, hem altın tarafının hem de gümüş tarafının. E, ya biraz işte testere piyasasına girecek, biraz yükselecek, biraz düşecek ve bu bölgeleri çok terk etmeyecek. Ki şu anda bunun olma ihtimali yüzde elli beş altmış diyebilirim. Bakın çok yüksek bir ihtimal koymuyorum. Çünkü trend kırıldıktan sonra altın ve gümüşte, e, geri çekilmeler bazen hızlanabiliyor. İkinci ihtimal ise, e, düşüşün devam etmesi ve ons altının iki bin dolarlara kadar, belki biraz ütopik olabilir ama kısa orta vadede iki bin dolarlara kadar geri çekilme potansiyelinin olması. E, elinde altın olanlar için umarım bir gerçekleşmez diyelim. Çünkü teknik anlamda bunun da olma ihtimali şu anda yüzde kırk kırk beş diyebiliriz. Veya işte elli diyemeyiz. Ama işte düşük, e, bir ihtimal. Yine yüzde ellilik oranla baktığımız zaman, e, testere piyasasına, yani yatay piyasası, e, piyasaya dönme açısından biraz daha düşük bir ihtimal. E, ama ilerleyen günlerde bu ihtimaller biraz daha şekillenmiş olacaktır. E, şimdiki yaşadığımız şey tamamen bir düzeltme hareketi. Yani kar satışından ibaret olduğunu söyleyebiliriz. Piyasa tekrar toparlandığında, e, zaten bu enstrümanlar, e, kararlarını verecektir. Tabii şu anda Kasım ayının ortasındayız. Ee, yavaş yavaş ve işte Kasım ayının sonuna doğru gideceğiz. Aralık ayında biliyorsunuz tüm dünyada, e, özellikle Christmas'a doğru bir, e, volatilitede azlık meydana geliyor. Hacim düşüyor. İnsanlar biraz daha tatil moduna giriyorlar. E, yılbaşı tatili, Noel tatili diye. E, ve dolayısıyla o günlerde çok ciddi manada bir hareket beklemiyoruz. Önümüzde böyle bir tatil durumunun olduğundan dolayı da Şimdilik hem ons altın hem de ons gümüş tarafında biraz daha yataya sarabilecek hareketlerin olması muhtemel. Yine zaten G R T ekranlarında, televizyonda da buna benzer e, analizlerimizi yapmış olacağız. Gram altına gelecek olursak, çünkü şimdi tıklayanların çoğu gram altınla alakalı muhtemelen e, bir yayın olduğunu düşüneceklerdir. Yine onunla ilgili de birkaç cümle edelim isterseniz. E, tabii haliyle ons altındaki bu iki bin dolara doğru, yani şimdilik öyle bir şey yok ama İşte iki bin beş yüz doları test etti biliyorsunuz. Belki iki bin dört yüz elli dolara kadar bir geri çekilme yaşanabilir. E, haliyle gram altında geriye doğru gelecek. Yani altın almak için henüz çok acele etmemekte fayda var. Zaten birkaç haftadır ben bununla ilgili e, sizlere yayın yapıyordum. İşte söylüyordum G R T ekranlarında ve diyorduk ki işte altın alabilirsiniz fakat düşme riskine karşılık çok fazla paranızın tamamıyla almayın. Bu defa düştüğünde pişman olmamak için kademeli alım yapmakta bu noktada her zaman fayda var efendim. Bunu söylemiş olalım. E, Dolar T L'de şimdilik e, hareketlerimiz yatay yatay pozitif şeklinde devam ediyor. Dolayısıyla ons altındaki geri çekilmeler gram altında da bir miktar daha geri çekilmeye sebebiyet verebilir. Bu nedenle altın alacaklar altın çok düştü deyip hemen e, kuyumculara akın etmesinler. Biraz daha itidalli, biraz daha e, sakin hareket etmekte kalmakta fayda var. Çünkü yükselen trend kırıldı efendim, teknik anlamda biraz daha geri çekilme yaşanabilir. Evet, altın ve gümüşle ilgili sizlere de bu yorumu paylaşmak, bu analizi paylaşmak istedim. Herkese yeniden bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.